BIST 30 endeksinde 11.150 puan seviyesi söz konusu oldu. %7.15'lik bir değer kaybıyla ikinci kez borsanın devre kesici çalıştırdığında tekrar ifade etmiş olalım. Biz tekniğe bakacağız.
Evet.
Tekniği konuşacağız BIST 30'da.
Evet Uğur. 12.263'teki 2024'ün Temmuz-Ağustos aylarında yaptığı tepeye geldi. Elektrik çarptı.
Elektrik çarptı. O tepede bir şey var.
<laughs> Bu tepede bir şey var, evet. Tepede elektrik varmış, çarptı. İkili bir tepe yaptı Uğur. Bizim teknik analizdeki klasik ikili tepe hikayesiyle beraber bir düzeltmeye yöneldi. Şimdi burada bugün oldukça derin bir düşüş oldu. Yani bu şöyle söyleyeyim, 5-10 yılda bir olan bir düşüş. Çok ekstrem bir durum. Dolayısıyla bu noktadan sonra, hani bu derin düşüşten sonra takip edeceğimiz iki tane seviye var. 10.857, 10.500 seviyesi. Özellikle 10.500 seviyesini ben önemli takip ederim, özellikle yarın.
BIST 30'da.
Tabii BIST 30'da 10.500 seviyesi önemli olacak. Ne anlamda önemli olacak? Hani buralarda bir dengelenme oluşacak mı? Yeniden yukarıya doğru dönüş için bir taban çalışması başlayacak mı diye bir bunu takip edeceğiz. Bu anlamda 10.857 ara destek. Bunu çok fazla zikretmeyi doğru bulmuyorum şu aşamada. 10.500 ve 10.100 bölgesinde, bak şuradaki şu 233 günlük hareketli ortalama bölgesinde İmamoğlu fiyatın içine sokulacak mı bunu göreceğiz. Kaldı ki aynısını burada da yapmıştık. Bak 233 günlük hareketli ortalama 10.100, 9500 bölgesinde 233'ün altına sarktık. Kalıcı olmak istemeden tekrar hareket düşüşün tamamını geri almıştı. Şimdi burada bugün bu arada bir şey söyleyeceğim Uğur. Piyasada agresif bir haber sirkülasyonu olduğu için çok majör ara destekleri vermeyeceğim. Tamam. Yani o yüzden yatırımcı lütfen bunu haber sebebiyle öyle verdiğimi düşünsün. Bu anlamda 10.500, 10.100 bölgesi, o bölgede endeksin XU30'un dengelenmediğine bir bakalım. Burada yatırımcı 10.500, 10.100 bölgesine iner. Orada 4-5 gün yani veya birkaç gün şöyle oturduğunu görebilirsek oralarda hani teveccüh etmeye başlasın. Çünkü neden? Ne zaman ve nereden tam olarak dengelendiğini bilmiyoruz. Biraz fiyata şans tanımak lazım. Bu anlamda yeniden yukarı ve iştahlı bir pozisyon yönetimi için 10.250'lerin, 10.300'lerin 11.250, 11.300'lerin geçilmesi önemli bir direnç eşiği olacak. Yani 10.500, 10.100'e doğru iner. Orada dengelenirse orada tatlı tatlı U30 senetlerine bakalım. Oraya inmeden, yani iner ama inmeden 11.250'leri geçerse, 11.300'leri geçerse o zaman tekrar bir yukarı tepki hareketi başlıyor diyerek tekrar grafiği radara alabiliriz diyebiliriz.